Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'in ne P U B G Mobile lan? Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta size arena yapmayı öğreteceğim. Yani arena derken arena geliştirme oyunu. Yani arkadaşlar birçok serverlerde insanlar çok iyi yani arena eğitimlerinde bayağı iyi başarılılar. Yani bazı başarısız olanlar insanlar da var. Onlar için çekiyorum bu videoyu aslında. Bu taktikle kendilerini geliştirebilirler. İlk baş bir duyurum var. Tabi buna duyuru denmez. Arkadaşlar burası benim Discord sunucum genelde. Kimse yok bu sunucuda. Bu sunucuyu ben öylesine yaptım. Yani canım sıkıldığı zamanlar ben kendim ara sıra böyle sunucular falan yaparım. Böyle güzel güzel süslerim sunucuyu. Burası da benim arkadaşım Berat'ın sunucusu. Ben burada yedek admin rolüne sahibim. Altta verdiğim linkten bu sunucuya katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu sunucu biraz küçük bir sunucu arkadaşlar. Yani sizinle birlikte burayı büyüteceğiz inşallah. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi. Evet arkadaşlar, daha fazla uzamadan hemen konumuza dönelim arkadaşlar. Hemen şuradan toolbox uygulamamızı açalım. Bu uygulama arkadaşlar arena yapmakta bize yardımcı olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim arenada büyüye ihtiyacımız var. Ve bu uygulamadan yardım alacağız. Bu uygulama bir çeşit hile uygulaması olduğundan büyü basabiliyor. Ve bu uygulamayı arkadaşlar yani serverlerde kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü arkadaşlar eğer serverlerde açarsanız yani bunu isterseniz kendi dünyanızda açabilirsiniz ama serverlerde açmayın. Çünkü eğer serverlerde açarsanız yetkililere yakalandığınız zaman yetkililer sizi hile kullanmak nedeniyle sunucudan uzaklaştırma cezası verebilir. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Neyse. Aa, hesabım kapanmış. Hemen hesabıma giriş yapıp geleceğim arkadaşlar. iki dakika bekleyin, videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım ve geldim. Hemen buradan dünyamızı oluşturalım. Düz olsun. Koordinatları göster. Ee, envanteri koru. Açık olsun. Yaratık oluşmaya engellensin zaten. Tamamdır arkadaşlar. Dünyamızı oluşturuyoruz. Birazcık beklememiz yeterli. Tamamdır, açıldı. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Heh. Öncelikle bize ruh kumu lazım. Ama önce bir deneme yapacağım arkadaşlar. Bakalım bazen toolbox çalışmıyor arkadaşlar. Yani büyü çalışmıyor. Tamamdır, ruh kumumuzu aldık. İlk baş bir tane kılıç alalım arkadaşlar. E, büyü basalım. Bakalım büyü basıyor mu? Çünkü büyü önemli. Zombimizi güçlendireceğiz arkadaşlar. Yani arenada kendimizi geliştirmek için zombilerle kapışacağız. Ama zombileri bayağı bir güçlendireceğiz. Böyle hızlı koşma, böyle setlerle değil aslında. Yani setlerle ama büyülerle. Zombi mesela normal insanlar gibi dövüşecek. Böyle hızlı koşacak mesela. Hızlı koşarak insanları vuracak. Verdiği hasarlar hı-, hızlı olacak ve ağır olacak. İlk baş ruh kumlarını böyle yere teker teker dizelim.
Evet, bitmek üzere. Güzel. Şimdi başka ne yapacaktık? Heh. Bir tane tahta alalım. Şimdi buraya sırayla dizelim. Pardon, kırdım yanlışlıkla. Şuraya bir merdiven ve kapı mı koysak? Yani burası bizim arenaya giriş yerimiz arkadaşlar. Yani buradan biz girip çıkacağız. Evet. Şuradan eşyalarımızı aldık. Şuraya e, merdiven. Bir dakika. Şuraya kapıyı koyayım. Şuraya da merdiveni koyayım. Tamamdır. Gayet iyi oldu. Bir dakika, ben bir şey almayı unuttum. Neyi unuttum ben ya? Ha, hatırladım. Bir dakika. Şu yanlış odunu aldım. Bir dakika. Şunu atayım. Bir tane de e, redstone alayım. Blue alayım, belki lazım olur. Yapışkanlı piston lazım. Bir tane de balçık blue alayım. Nerede balçık? Ha, buradaymış. Başka ne alacaktım ben? Ha, hatırladım. Bir dakika, nerede o? Ha, buradaymış la. Dağıtıcı. Tamamdır. Şimdi esas sistemi yapmaya geçebiliriz arkadaşlar. Yan tarafı kırdım. Yan taraf e, zombinin geliş yeri. Yani oradan gelecek zombi arenaya. Şunu bir tık daha mı yükselsem acaba? Yok. Gerek yok bence. Tamamdır. Dağıtıcıyı şöyle koyalım. Güzel. Şalteri de şöyle arkasına koyalım. Tamamdır. Şimdi kapı sistemi lazım bize, kapı. Yani zombi nereden çıkacak? Buraya zombiyi buraya spam edeceğiz. Şu dağıtıcının içine eşyaları koyacağız. Setleri falan, zombiyi güçlendirecek olan ne varsa koyacağız oraya. Şimdi bir tek yükseltelim şurayı. Güzel. Evet. Şurayı kıralım. Bir dakika, yanlış yaptık galiba. Uzun zamandır Minecraft oynamıyordum. Eskiden çok Minecraft oynardım.
P U B G'yi hiç oynamazdım. Hiç sevmedim P U B G'yi. Sonra P U B G'yi bıraktım. Pardon, P U B G, Minecraft'ı bıraktım. P U B G'ye geçtim. Uzun zamandır Minecraft oynayamayınca insan unutuyor tabii her şeyi. Şimdi nasıl yapsak bir dakika. Bu pardon yanlış yaptık. Bu böyle değil, bir dakika. Şuraya pistonları şöyle koyuyoruz. Bir dakika yok. Burası kapı, kapı yeri arkadaşlar. Burası kapı yeri. Tamamdır. Şimdi pardon. Şurayı kıralım. Bir dakika yanlış. Şuradan çim blok alalım. Şurayı kapatalım. Tamamdır. Ee, bir dakika. Biz bir şeyde yanlış yaptık galiba. Kapı sistemi öyle değil, evet. Yanlış yaptık. Şimdi fark ettim hatayı. Bunlar piston ve e, balçık blokla bir blok boşluk olması lazım aralarında. Şuraya blokları dizelim. Bir dakika. Şuraya ne koysam? Şu kısma e, şuraya anakayı koyayım. Anakaya, evet. Anakaya iyi gider. Anakayı koyayım şuraya ki yapışmasın. Şey piston oraya. Pardon, piston diyorum. Yapışkan blok. Güzel. Şunu kıralım. Tamamdır. Şimdi geriye e, redstone'u dizmek kaldı. Şimdi yakında anlayacaksınız ne yaptığımı arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz? Şunu şöyle diziyorduk. Evet. Redstone'u dizdik. Şunların arasına e, yenileyici koysak iyi olur. Şöyle yenileyicileri yerleştirelim aralara. Bir dakika. Pardon, yanlış koydum şuraya. Şuraya koymayacaktım ben. Şunu kıralım. Şu kısmı kıralım. Şuraya e, yenileyiciyi nereye koysam? Şuraya koyayım. Tamamdır. Güzel. Sistemi kurduk. Buraya şalteri koyduğumda işlem tamamdır aga. Aa bir dakika. Yenileyicileri ters koyduk. Şunu kırıp düzgün bir şeyle koyalım. Bak heh. Gördüğünüz gibi çalıştı.
Sistem tamam. Şimdi Şimdi arkadaşlar zombiyi buraya koyduk ya. Zombi e, buradan nasıl çıkacak arkadaşlar? Tabii ki buradan çıkacak. Buradan yerleştirdik arkadaşlar. Buradan e, ona malzemeleri attık. O da malzemeleri giyiyor ve güçleniyor. Ve buradan çıkıyor. Sistem gayet güzel oldu. Bak aha, şimdi burayı kapattık arkadaşlar. Bu kapı şu an. Güzel. Şimdi zombinin e, setlerini alalım. Ona özel set yapacağım. Ve onun setlerini e, toolbox'tan düzenleyeceğim. Zaten toolbox'tan da ne şey, şu yan tarafta e, kazma işaretini görüyor musunuz? İşte oradan büyüleyeceğim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hepsini büyüledim. Şimdi sıra şu çizmeye geldi arkadaşlar. Şu çizmeye dikkat edin arkadaşlar. İstediğinizi yapın arkadaşlar. İstediğiniz büyü basın ama şu ruh hızını yüksek yapın arkadaşlar. Bayağı bir yüksek yapın. sekiz yapın. Şimdi buraya koyun. Bir dakika. Şuradan bir suelker kutusunu alalım. Suelker. Ben pek söyleyemiyorum. Şunları şöyle yerleştirelim suelker'e. Suulker. Tamamdır, kırdık bunu. Şimdi bunu her koyduğumuz arkadaşlar işte içinden bunlar çıkıyor. Yani bunları kopyalayabiliyoruz. Tamamdır. Şimdi şuraya netherite kılıcı da koyduk. Bu zombinin eşyaları. Evet. Her şey o ruh hızına bağlı. Tamamdır. Benim kılıcım ve sesim hazır. Büyülerim hazır. Buradan bir zombi yumurtası alalım. Ve şimdi görün arkadaşlar. Görün şimdi. Şuradan kapıyı kapatalım. Açalım. Tamamdır, zombiyi güçlendirdik şu an. Şu an bir zombi var ya, bir hızlı koşacak var ya. Pardon, yanlış yaptık. Bir dakika, şunu öldürelim. Oha, hıza bak. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl hızlı koşuyor? Verdiği hasar da çok güçlü arkadaşlar. İzleyin şimdi, dur bir dakika. Oha bak. Bak. Gayet hızlı gidiyor. Gayet iyi hızlı gidiyor bence. Bunu biraz daha hızlı yapabilirim. Aslında ama gerek yok. Bunları öldüreyim. Güzel. Kill şu diğer zombi de öldüreyim. on saat ona vuramam. Tamamdır. Şimdi buradan tekrar yani canlandırayım onu. Bir dakika. Şu kapıyı kapatayım. Evet. Ne yap bir dakika. Kutuyu alalım. Kutu. Evet. Kutu burada da. Hemen e, kutudaki eşyaları alalım hemen.
Şimdi büyük bir savaşa hazır olun. Tabii buna büyük savaş demez de yani arkadaşlar siz de kendinizi böyle geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle güçlü zombilerle savaşarak kendinizi geliştirin. Minecraft oynamayalı epey zaman olmuştu. Ben o yüzden uzun zamandır oynamadığım için bayağı bir unutmuşum. Neyse. Tamamdır. Şimdi buradan Game Mode sıfıra geçelim. Pardon, bir yaptım yanlışlıkla. Şunu sıfır yapayım. Güzel. Şimdi tamamdır. Hadi bakalım zombi. Gel bakalım gel. Bir dakika. Ben niye hızlı koşamıyorum? Şuna büyü basmam lazımdı. Evet. Kendime de şu ruh hızı vereyim. Hani ruh kumunun üzerindeyim ya, ondan. Hızlı koşamıyorum. Evet. Aa bak şimdi gördüğünüz gibi ben hızlı koşabiliyorum artık. Evet, hızlı koşabiliyoruz. Aa pardon, kapıyı kapatmışım yanlışlıkla. Açayım kapıyı. Şuna elmamızı yiyelim. Tamamdır, elma yedik. Hadi bakalım zombi, seni bekliyorum. Gel beni öldür diyeceğim. Öldüremezsin. Hadi öldür, gel lan, gel gel lan gel. Hayırdır sana? Hayırdır, gel buraya. Hadi o. Oha vay. Vay be, tepmeye bak. Nasıl tepme yapıyor. Oo. Nasıl tepiyor <laughs> gördüğünüz gibi. Oo. Oha vay be. Epey bir güçlü vuruyor. Şuraya bak. Nasıl da vuruyor. Gel lan buraya, sen kime vuruyorsun lan? Hayırdır, gel buraya, gel gel. Gel, mobildeyim ondan pek güzel oynayamıyorum. Lan lan dur lan dur. Bir elma yedirtmedim bana ya. Bırak da şu elmayı yiyeyim. Lan. Lan dur heh. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Gel buraya. Gel, hayırdır sana. Sana hayırdır. Hayırdır kardeşim sana. Sana hayırdır. Gel. Hop, ne oldu? Bunu aslında daha hızlı yapabilirim. Veya daha da güçlü yapabilirim. Siz isterseniz daha güçlü zombilerle kapışıp kendinizi arenada geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomuz size yararı olmuştur. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.